Doran kılıcı var. Yukarı koridorda yine oyuncular çok yakın birbirine. Bir tane skor Renekton. Şimdi Irelia'yı orada yakalamaya başardılar. Ultisini kullandı. Irelia dayanmaya çalışıyor çünkü Vi o savaşa katılacak. Vi ultisini Jarvan üstüne kullandı. Jarvan şimdi afeti kullandı. Acaba alacaklar mı? Evet, orada aldılar ve Irelia da çıktı oradan.
Oo.
Sersemletti ama sonunda skoru alan Realen oldu.
Ama bir
Şimdi Kassadin ile birlikte Renekton'a kule altı gelecek mi?
ultisi var burada, girmiyor.
Şimdi ultisini açabilir her an. Ulti açtı. Blacky'ye vuruyor. Blacky'yi alabilecek mi?
Daha indir.
Hayır.
Hayır ama.
Yeterli olmadı. Yalnız Kassadin'i düşürebilir.
Aldı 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 aldı.
Aldı mı?
Oo, yine orada bir Elvin'de oyun mu var? Evet, ulti geldi şu anda Teokolis'ten. Elvin'in başı dertte gibi gözüküyor. İkiye ayrıldı ama yine olmuyor. Elvin'de şu kamplama olayı bayağı bitirmiş durumda. Wukong elinden geldiğince yardım etmeye çalışıyor ama işte doğru zamanda yapamadılar.
Ya bir de oo.
Oo.
Hakikaten o
Oo, çok güzel oyun. Çok güzel oyun geldi orada. Sıçrasını kullandıktan sonra yumruğuyla bir de Wukong'a atladı. Pardon, Mundo'ya atladı. Yalnız üst koridorda aksiyon devam ediyor mu? Evet. Şimdi o bir de ulti geldi oraya Yasuo'dan.
Can combo.
Çok çok güzel.
Canayı aldı Bumerang.
Başardı. Holy Phoenix. Çok çok güzel bir orada.
Oo, bir de güzel bir ölüm fermanı. Devamında Afrox'u da aldılar. Şu an 3'e 3 oldu savaş böylece.
Durabilirler. Şimdi Kha'Zix ve Gragas ikili bir şekilde Annie ile birlikte orada Morgana'nın üzerinde muazzam bir hasar var.
Oo.
Şimdi ulti geldi. Morgana hala hayatta. Kule altında bir de karanlık esaret tuttu. Zulüm toprağa geldi. İnanılmaz bir oyun Morgana'dan.
Alabilecek mi acaba? Aldı yalnız.
Onu da aldı. İnanılmaz.
İnanılmaz bir oyun ya. Terapist şu anda yani. Yani hem kertenkele hem karabalta yaparsa zaten orman öyle hemen para kazanamayacak.
Ya şimdi
Tank olması çok önemli.
bu arada Trill kötü pozisyonda kaldı.
Yalnız evet.
Susturamadı yalnız onu. Trill Benri'yi. Trill daha sıçrasını bile kullanmadı ve evet oradan rahatça kaçabiliyor.
Oo.
Şimdi yalnız geri cevap verebilecek mi?
Oo.
Trill orada, bir de derisini yüz geldi. Vay orada.
Çok güzel oyun ya.
Skor gelecek mi? Çok az can kalsın ve ilk kanı döken orada Holy Phoenix oluyor. Devamında Garen'in çok az canı var. Yalnız Garen kaçmayı başardı. Draven arada kaldı. Son vuruş bu sefer Trill'dan geliyor ve bir tane skor.